Volkswagen'in yeni Multivan Style modeli, plug-in hibrit teknolojisiyle modern sürücülere hem çevre dostu hem de yüksek performanslı bir deneyim sunuyor. iki yüz kırk beş P S gücündeki bir nokta beş T S I hibrit motoru ve on dokuz virgül yedi kilowatt saatlik lityum-iyon bataryası sayesinde, günlük sürüşlerde tamamen elektrikli olarak kullanılabiliyor. Elektrik motoru, yüksek voltajlı bataryadan aldığı güçle ön tekerleklere iletim sağlarken, hibrit modda sürücüler mevcut şarj seviyesini yönetebiliyor, şarjı rezerve edebiliyor veya bataryanın şarj seviyesini ayarlayabiliyor. Dış tasarımda, I Q, Light L E D Matrix farlar ve dinamik köşe aydınlatma teknolojisi, hem yolu aydınlatıyor hem de karşıdan gelen sürücülerin rahatsız olmasını engelliyor. Dynamic Light Assist özelliği ise gelişmiş uzun far kontrolü sunuyor. İç mekanda, Harman Kardon ses sistemi ve on inç renkli dokunmatik ekranlı Ready to Discover radyo, yolculukları daha keyifli hale getiriyor. Ayrıca, ön ve arka dış koltuklarda bulunan ısıtma özelliği, her mevsimde konforlu bir sürüş sağlıyor. Yeni Multivan, beş bin yüz yetmiş üç milimetre uzunluğunda, bin dokuz yüz dokuz milimetre yüksekliğinde ve yan aynalar hariç bin dokuz yüz kırk bir milimetre genişliğinde olup, üç bin yüz yirmi dört milimetre şasi uzunluğuna sahip. Elektrikli arka bagaj kapağı ve otomatik kayar kapılar, Easy Open ve Easy Close özellikleriyle basit bir ayak hareketiyle açılıp kapanabiliyor. Güvenlik tarafında ise yarı otonom sürüş, Travel Assist ve acil durum asistanı, Emergency Assist gibi özellikler, sürücü ve yolcuların güvenliğini ön planda tutuyor. Sonuç olarak, Volkswagen Multivan Style, ileri teknolojisi, konforlu iç mekanı ve çevre dostu hibrit sistemiyle dikkat çekiyor. Hem şehir içi hem de uzun yolculuklarda sürücülere ve yolculara üst düzey bir deneyim sunuyor.